Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz gün içerisinde eğlenceli görüntülerini sosyal medyadan paylaşıyor ve arkadaşları ve sevenleriyle olan yeni tatil görüntüleri de anında kanalımızda bulunmaktadır. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.